Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbetimiz tevhid. Tevhid ne demektir? Tevhid, birlemek demektir ama tevhid iki varlığın birlenmesi değildir. Tevhid olması için kişinin kendi varlığını yok ederse Cenab-ı Allah'ın birliği ortaya çıkar. Yoksa bir kişi iki varlığı birleme haliyle değil. İşte tevhid ilminde kişi Cenab-ı Allah'ın mukayyet olan Adem ve alemdeki üç tecellisinin tahsilini yapmak suretiyle kendi varlığını yok ederse o zaman varlık sahibinin Cenab-ı Hak olduğunun bilincine varır. Onun için kişiler Allah'a ulaşmaktaki olan hedef emirlerde mutlaka inananların bir mürşid-i kamile gitmesi şarttır. Mürşid-i kamile gittikten sonra o mürşid-i kamilin telkinatıyla zikir almaktadır. Zikir, kişinin bütün nefsini temizleyen tek anahtardır. Zikire çok ama çok itibar etmek gereklidir. Çünkü Allah'ı Allah'la zikretme emredildiği için siz zikretmiyorsunuz. Zikreden Allah'tır. Cenab-ı Allah Bakara suresinin 152. ayeti kerimesinde "Feskurûne eskürküm veşkurû ve lâ tekfurûn" buyuruyor. Yani siz beni zikrederseniz ben de sizi zikrederim diyor. İşte bütün tarikat-ı Muhammediyeler seviyesinde olan zikirler kişilerin nefisleriyle Allah'a zikretmeleridir. Ama melamilikte ise artık anlarlar ki daha birinci dersteyken kendilerinin gücünün, kuvvetinin, ilminin, irfaniyetinin olmadığını telkin edilince bizden zikreden biz değil Cenab-ı Hak'mış derler. Onun için biz de saliklere denir ki Allah'ı Allah'la zikredeceksin. Yani zikreden sen değilsin, senden zikreden Cenab-ı Hak'tır.
Dolayısıyla kişi bu zikir yaptığı zaman huzur ve sükuna kavuşur. Bu zikir yaptığı zaman kalpler itminan olur. Ayet-i kerimeleri gereğince kişide muazzam bir değişiklik, muazzam bir mutluluk olur. Yeter ki severek, yeter ki Cenab-ı Allah'a ulaşma arzusuyla bu yapılmış olsun. Çünkü o salik artık mıstık yolculuğuna çıkmıştır. Mıstık yolculuğu demek, Tin suresinin 4. ayeti kerimesinde sümme redet nesfele safilin, yani aşağıların aşağısından yola çıkar. Aşağıların aşağısı neresidir? Aşağıların aşağısı bu dünya yüzüdür. Dünya yüzünden yola çıkar. Ama bedenen yaşı 30 olur, 40 olur, 50 olur, 70 olur, 80 olur. Yaş önemli değil. Esas manevi yaşı ise Bismillah yeni başlamıştır. Mürşid-i Kamil'in dizinin dibine oturduğu andan itibaren Hicr suresinin 29. ayeti kerimesinde Feiza sevveytehu ve nefehtu fihi min ruhi fegâ'u lehu sacidin ayeti kerimesi gereğince Ademoğlunu en güzel bir biçimde yarattıktan sonra ruhumuzdan bir ruh üfledik diyor Cenab-ı Allah. Peki Cenab-ı Allah bu ruhu zandan, hayalden mi üfürmektedir? Yoksa günümüzdeki olan insanı kamillerin, mürşid-i kamillerin mazharından bizlere o ruhu telkin etmek suretiyle üfürmekte midir? Zahirde yemekler, gıdalar ağız yoluyla alınır. Batında yani maneviyatta ise gıdalar aşk şarabı kulaktan içilir. Zahir içkiler ağızdan, fakat batın olan manevi gıdalar, ruhun gıdaları ise kulaktan içilir. Bu kulaktan almış olduğu ilmi kişi uygularsa daima zikir yapa yapa kendisindeki huzur ve refahı sağlayacaktır. O zikir kişinin nefsini temizleye yeter. Yeter ki mutluluk içerisinde yapsın. Bütün mevcudiyetinizle Rabbinize dönerek Allah'ı kendinizden geçercesine zikrederseniz göreceksiniz ki sizdeki olan çok üstün değişikliğe mazhar olursunuz.
Zikir öyle hale gelir ki artık yüzünüzü sağa çevirsiniz, sola çevirsiniz, Allah, Allah, Allah dersiniz. Şundan şu kadar demekle, bundan bu da bu kadar demekle belki kesikliğe uğrayabilirsiniz. Ama Allah lafzını her yerde, her zaman söylerseniz bir alışkanlık, bir sıhhat gibi gönlünüzün kurulması zuhur eder. Kalbinizi sıhhat gibi Allah lafzıyla kurarsanız artık siz iş de yapsanız, siz yola da gitseniz, siz her ne işle meşgul olursanız olun, kalbiniz devamlı zikirde olacaktır. Cenab-ı Allah ne diyor biliyor musunuz? Kuluma iki şeyi verdikten sonra ben onu geri almam. Birisi zikire, daimi zikire geçtiği zaman kalbini saat gibi kurduktan sonra ben onu bir daha durdurmam. Bir de hicaplarını açtığım zaman, hicap perdelerini açtığım zaman bir daha onu ben kapatmam. Zira o benim şanımdan değildir diyor. Şu halde nefsimizin terbiyesini diğer tarikatlardaki gibi emmare, levvame, mülhüme, mutmaine, raziye, merziye, safiye gibi sayarak bir sürü merhalelerden geçerek değil, tek zikirle elde edebilirsiniz. Kısaltılmış ve son pir Muhammed'in Nuri Arabi Hazretleri'nin vermiş olduğu talimat gereğince bu zevk edilmiş, büyüklerimiz tarafından gündeme getirilmiş ve binlerce ihvan bu yolda hicaplarını açmışlar. Cenab-ı Allah layıkıyla kulluğu elde etmişlerdir. Sizler de hakikaten kısa yoldan buna mazhar olmak istiyorsanız daima zikrinizde ara vermeyin. Zikrinizle saat gibi kalbinizi kurun. Ondan sonra kişi bu demden sonra artık Allah, Allah, Allah deyişinin çekirdeğin bir toprağa atıldığı zaman nasıl filizlenmeye başlamıştır? Aynen onun gibi. Aynen onun gibi o salike tevhid-i efal telkin edilir. Tevhid-i efal, tevhid-i efal demek sende olursa fiiller, senden gayrı olan iş varlıklarda olursa iş denir. İş ile fiilin ikisine birden efal denir. Bu iş ve fiilin birliğine, yani Cenab-ı Hakk'a ait tek merciden yapıldığının idrakına tevhid-i efal denir. Çünkü tevhid-i efal Kişinin ister kendisinde olsun, isterse başkalarında olsun, ister sukun olarak hareketsiz varlıklarda olsun, isterse hareket halinde varlıklarda olsun, kuşların uçması, insanların yürümesi gibi. Ona biz enfusta, afakta, sukun ve hareket halinde bütün fiillerin faili Allah'tır deriz. Çünkü iki mertebe ve iki mahalde icraatını gösterir. Bunun dışında bir fiilullah icraatı görülmesi mümkün değildir. Ve bunun dört tane şuhudunu telkin edilir bizlere. Tevhid-i efal, fenâ-i efal, tecelli efal ve cennetül efal. Ve rabıtasında da la faale illallah deriz. Rabıta ne demektir? Rabıta bağ demektir. Bağ kişinin bakış açısı, düşünüşü, idrakı, kalbi daima zikir yaparken bütün düşünüşünü, idrakını hep o açıdan baktığında fiillerin faalini Ahmet'e, Mehmet'e, Hasan'a, Hüseyin'e nispet etmez. Hep o mazhardan işleyenin Cenab-ı Allah olduğunu bilincindedir. Bir fiil iki bölümde görülür. Bize göre iyilik kötülük vardır. Ama Cenab-ı Allah'a göre iyilik ve kötülük yoktur. Bize göre iyilik fiilleri o mazharın hakikaten Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmış olduğu bir mazhardan tecelli ettiği için Allah'a nispet ederiz. Ama kötü fiiller ise o mazhardan gene tecelli eder ama o mazharın istidadının eksikliğine hükmederiz. Allah'a eksiklik isnat etmeyiz. Onun için bütün fiillerin faali Allah'tır dediğimiz zaman bende bir içki içme fiili de zuhur ediyor ya. Bende namaz kılma fiili de zuhur ediyor. Evet. O zaman ben içki içme fiilinden sorumlu değilim. Neden? Çünkü benim fiilimin faili Allah dedin ya diyeceksiniz. Bu yerde kişi murad etmek kuldandır. İstemek kuldandır. Çünkü istemek kuldandır, halk etmek Allah'tandır. Fiilin faili Allah'tır. Ama fiilin cibilliyetinde naksiyet varsa, eksiklik varsa, Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de yasak ettiği şeyler varsa, o kişinin cibilliyetinin bozukluğundan tecelli ediyor demektir.
Bir misal verelim. Bir suyu bardağın içerisine koysanız, bardak yeşilse o su yeşil görünür. O bardak kırmızı ise o su da kırmızı görünür. Şimdi düşünün, bardağın içerisindeki suyun rengi var mı? Yok. Ama bardak yeşil olduğu için yeşil, kırmızı olduğu için kırmızı göründü diye bardağın içindeki suya da kırmızı diyemezsiniz. Aynen bunun gibi Cenab-ı Allah da zerreden küreye kadar bütün varlıklarda kendisini, tecellilerini ilan ettiği halde o mazharın istidadında eksiklik varsa o zaman oradan eksiklik olarak cibilliyet kendisini gösterir.